Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılacak. Allah Azze ve Celle onun cismini gösterecek meleklere. Ruhu üfürecek. Ruhu üfürdüğü zaman Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk tepkisi olacak. Yani hapşırmak olacak, aksırmak olacak. Hazreti Adem Aleyhisselam hapşurduktan sonra melekler ona işaret edecekler, diyecekler ki herhalde bu hiçbir şey bilmeyen bir varlık.
Evet.
Elhamdülillah de, Allah'a şükret. Çünkü sana bir ruh verildi, bir can verildi. Hatta bugün bile ne diyoruz? İnsan hapşırdığı zaman bir salise ya da birkaç salise insanın kalbi durur, yani ölümü yaşar ve tekrardan dirilmeyi yaşar.
Kalbi.
Bunun için ne yapması gerekir? Allah'a şükretmesi gerekir. O yüzden hapşıran ne der? Elhamdülillah der. Çok ilginçtir. Peygamberimiz Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır buyurur. Onlardan bir tanesi de hapşırdığı zaman Müslüman kardeşin yanında elhamdülillah derse yerhamukallah demektir. Çünkü bunu bizatihi Hazreti Adem Aleyhisselam, yani babamız, atamız, ilk ağzından dokulan sözcük nedir? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kur'an'ın dizilişteki ilk ayeti nedir? Besmele'den sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Şimdi
Cennete gireceklerin en son dünya, yani mahşer alanından ayrılırken son sözlerine ve ahir davahum enilhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Bir şey buyuracaktınız galiba.
bu Hazreti Adem'in ağzından çıkan ilk söz elhamdülillah.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. İlk yaptığı şey de hapşırmak, öyle mi?
Ruh çünkü vücuduna geldi.
Ruh vücuduna geldiğinde.
Vücuduna geldiğince şey gibi düşünün. Şok verdiği zaman mesela bazen acil servislerde, ambulanslarda bir hastayı kaybetmek üzere olduklarında dozajı arttırırlar değil mi?
Evet.
O dozaj attıktan sonra ilk geldiğinde bir nefesle beraber tepki verir vücut. O verdiği tepkiyi ilk kez vücut karşıladığı için hapşırma olarak veriyor.
Evet.
Hatta bazen hapşırma şöyle derler, şifayı kapmışsın derler. Eskiler öyle derdi. Şifayı kapmak, yani o hapşırmak seni aslında yeniliyor.
Evet. Hı hı.
Grip gibi değil. En nihayetinde Hazreti Allah Azze ve Celle de ona buyurdu ki yerhamukallah. Senin Rabbin ben sana merhamet edeyim. Rabbin sana merhamet etsin dedi. Ve sonra estağfirullah ve alleme Adem'el esmâ'e kullahâ thumma a'radahum alel melâike fekâlu enbi'ûnî biesmâi hâulâi in kuntum sâdıkîn.
Evet. Şimdi bunu önce okuyayım, sonra bir şey soracağım hocam. Önce bir mealini okuyalım.
Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra bunları meleklere gösterip sözünüzde doğru iseniz şunların isimlerini bana söyleyin dedi. Adem'e öğretti ve sözünüzde doğru iseniz meleklere dedi.
İbrahim abi bunu yakınlaştırabilirsin bu arada.
Şimdi
Mouse'la ya da sağ taraftaki çarkatla, özür dilerim.
bu ayette bu Adem'e isimleri öğretti denilen şey, yani isimler denilen şey Esma diye geçiyor. Bu Esma-i Hüsna mı yoksa başka bir sır mı öğretiyor Adem'e Allah-u Teala?
Aslında esma ismin çoğunluğudur. Arapçada isimler şeydir. Mesela Adnan, Adnanlar olarak söyleniyor ya Türkçe'de.
Evet.
Arapçada salimler vardır, gayri salimler vardır. Yani kelimenin çoğulunu söylerken aldığı farklı varyasyonlar vardır. Esma ismin çoğuludur.
Peki burada meleklerin bilmediği bir şey mi öğretiyor Adem'e?
Melekler şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam ilk başta cahil gördüler.
Evet.
Hapşırdın elhamdülillah de dediler ya böyle.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle de Adem Aleyhisselam'a allemel Adem esma kulle, bütün esmaları öğretti. Bütün bu isimler arasında sizin isminiz, senin yıllar sonra gelecek oğlun Uğur, onun yanındaki oğlun Adnan, kameranın arkasındaki oğlun Murat. Bunların hepsi verildiği gibi kağıttan televizyona, uzaydan uçağa, mikro organizmalardan makro yapılara kadar hepsinin isimleri.
Hmm.
Ve diyeceksiniz ki hocam bunların hepsi madem Adem Aleyhisselam'a verilmiş, niye teknolojik yapıları mesela en azından bir televizyonun yapımını bu zamana kadar görmedik? Bilgi sadece yeterli değil ki elinizde argüman yoksa. Bazen YouTube'da video denk geliyor. Diyorum tamam şu yemekten ben de yapacağım. Malzeme yok. Bilmek yeterli değil ki malzeme olmayınca.
Doğru.
Adem Aleyhisselam'a Allah emrediyor ya, diyor ki bütün eşyanın isimlerini öğrettim Adem'e, verdim. Meleklere say diyor. Eğer onlar sadıklarsa, yani ne diyorlardı? Yeryüzünde kan dökecek birisini yaratmana gerek yok. Biz sana kulluk ediyoruz zaten demişlerdi ya.
Hı hı.
Bu sözünüzde yani bana kulluğa sadece kendinizi layık görüyorsanız, hadi bakalım siz de sayın doğruysanız. Allah Azze ve Celle her şeyin yücesi Uğur Bey. Mesela şimdi sahnedesiniz, size birisi gelip böyle bir çay sunar. İşte Uğur Bey'e çay götürebilmenin şeyini yaşıyorum der, o aidiyetini yaşıyorum der. Ya da bir devlet başkanı gelir, ona bir ceket vermenin, tutmanın, hizmet etmenin şerefini taşıyorum der. Her şeyin sahibi Allah Azze ve Celle, hizmetin, kulluğun şerefinden bahsediyoruz. Melekler bu payeyi sadece kendilerine uygun görüyorlar.
Evet.
Allah Azze ve Celle diyor ki, benim yarattığım kulum var Adem. Cinlere benzemez. Hadi siz de onun size saydıklarını sayın diyecek. Onlar ne diyecekler? قَالُوا estağfirullah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Evet.
Meleklerin dizinin bağı çözülüyor. Melekler artık sükûta eriyorlar. İddialarından geri dönüyorlar. Niye? Buyurun bakalım ne diyorlarmış.
Seni tenzih ederiz. Bize öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. En kamil ilim ve hikmet sahibi şüphesiz sensin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.